Top of the great trilithon.
Onun üstüne gelen lento.
Only one of its stones still stands.
Taşlardan sadece biri hala ayakta.
It's the largest within Stonehenge, and you can see that there's a little knobble on the top,
Bu Stonehenge'in içindeki en büyük taş. Tepesinde ufak bir çıkıntı görebilirsiniz.
and that fitted into this hole here.
O buradaki deliğe oturuyor.
Now, they made a mistake when they were actually constructing it, because if we come and look round the back, you can see that they started to make the hole on the wrong side.
Bunun üstünde çalışırken bir hata yaptılar. Çünkü öbür tarafa gelip bakarsak yanlış tarafta delik yapmaya başladıklarını görebilirsiniz.
I reckon it must have been a terrible moment when someone decided that they had to turn it over and start again.
Birisinin taşın çevrilip işe baştan başlanmasına karar vermesi korkunç bir an olmalı.
Bu insanlar sadece usta taş işçileri değil, aynı zamanda çok başarılı mühendislerdi. Şimdi taşı bir çukura çekip dikleştirmeye hazırlanıyorlar. Sarsenler çok farklı uzunluklarda olduğundan, lentoların düz durmasını sağlamak için çukurların büyük bir titizlikle kazılması gerekiyordu. Ağ vinçlerinin üstünden geçirilen ipler kaldırma kuvvetini artırıyordu. Taşı topraktan bir rampanın üstünde kütüklerden yapılmış mil yatağına doğru getirdiler. Artık taşı dikleştirmek için çekebilirlerdi. Bu taşlardan her biri Britonları ataları için bir şehir yapma hedeflerine ulaşmaya daha yakınlaştırıyordu.
Ama Stonehenge bu toplumun liderlerine de güç ve prestij kazandırdı.
Stonehenge atalar içindi. Ama bazılarına güç sağlamasına bakılırsa aynı zamanda da yaşayanlar içindi. Olağanüstü taşıma ve kaldırma işlerini gerçekleştirebiliriz diyen bu toplumu adeta kuklacı gibi yöneten bazı belirsiz figürler var. Ve bu bir kaba kuvvet anıtı. Gerçekten de en ham halinde saf bir kuvvet.
Bu insanlar sadece Stonehenge'de çalışmak için değil, kış gün dönümüne de hazırlanmak için döndüler.
Patates kızartması ve içecek büyük boy olsun lütfen.
Yapay zeka Arçelik'in kalbinde, Arçelik teknolojiyle hayatın kalbinde. Karşınızda Arçelik MaxiFit.
Arçelik MaxiFit buzdolabı serisi yapay zeka özelliğiyle kullanım alışkanlıklarınızı öğreniyor, sizi tanıyor. %20'ye varan ek enerji tasarrufu sağlıyor. Geniş iç hacmiyle her alışverişe yer açıyor. Sessiz sessiz çalışıyor.
Ben çok fit oldum bu MaxiFit'e. Teknolojiyle mutfağın kalbinde.
Teknolojiyle hayatın kalbinde.
Hikmet, kapat
Biri var orada. Bir çift siyah eldiven.
Selam çocuklar.
Ay Demet sen miydin? Ödümüzü kopardın.
Derman.
Demet.
Oyunu değiştirmeye geldim. Başlıyoruz.
Biz de seni bekliyorduk zaten.
Ama yarın bekliyorduk. Neyse.
Görev bekler mi Derman? Yeni görevimiz 5G'ye hazırlık.
Hazırlık mı? Biz zaten dünden hazırız değil mi?
Aynen öyle. Türkiye'de global 5G tecrübesine sahip tek markayız.
Tam 5 kıtada 5G tecrübesi.
O zaman buyurun tecrübemizi konuşturalım. Vodafone İngiltere.
Vodafone Almanya, Güney Afrika, Romanya, Portekiz.
Say say bitmiyor. Hepsinde 5G'yi biz kurduk.
Tüm Türkiye'yi 5G hızıyla buluşturmak için hazırız.
Erzurum'da, Tekirdağ'da, Kayseri'de. Hikmet.
Memleketim abi.
Çok yakında tüm Türkiye'de. 5 kıtadaki 5G tecrübemizle Türkiye'yi 5G ile buluşturmaya dünden hazırız. Siz de Vodafone'a gelin. Dünyanın en hızlı mobil bağlantısı 5G'ye hazır olun. Zeynep'ciğim.